Partimizin değerli üyeleri. Salır, Sungur, Tatlı, Gümüşkabak, Hürriyet, Aydınlar ve Mülazım Mahallesi muhtarlarım. Çevre köylerden bugün bizleri yalnız bırakmayan, bu coşkulu heyecanımıza ortak olan, genel başkanımızı karşılayan, çevre köylerden gelen bütün halkımız. Hoş geldiniz. basın mensuplarına, güvenlik güçlerine teşekkür ediyorum. Zaman sınırlı olduğu için ben Sayın Genel Başkanıma, halkın umudu, hepimizin umudu Genel Başkanıma veriyorum mikrofonu. Sağ olun, sağ olun. Efendim belediye başkanımız sağ olsun güzel bir açış konuşması yaptı. Heyecanlı bir konuşmaydı. Şunu özellikle ifade etmek isterim buraya geldiğim için son derece mutluyum. Daha önce söz vermiştim ama gelememiştim. Ama Bahadır Belediye Başkanınız yani sizin başkanınız Ankara'ya her gelişinde sizin selamlarınızı getiriyor. Ben de başkanıma söylüyorum benim selamlarımı da götürün diye yüreğimiz bir inşallah inşallah çok güzel şeyler olacak. Bundan emin olmanızı isterim. Uzun süre konuştuğum için seslerde sesle hafif bir sorun var. Bunu da aşacağız inşallah. Şundan şundan emin olmanızı isterim. Bir, gerçekten de çok güzel bir ülkemiz var. Ve bu güzel ülkemizde hepimiz huzur içinde yaşamak istiyoruz. Bütün mücadelemiz bunun için. Hiç kimsenin inancı, hiç kimsenin kimliği, hiç kimsenin yaşam tarzı siyasete konu olmasın. Siyaset dediğiniz vatandaşın dertleriyle ilgilenir. Vatandaşın sorunlarıyla ilgilenir. İşsiz var, işsizle ilgilenir. Emekli geçinemiyor, emekliyle ilgilenir. Çiftçi ektiği ürünün karşılığını alamıyor. Bunun karşılığını alabilmesi için, alın terinin karşılığını alabilmesi için siyaset kurumunun ona destek vermesi lazım. Evlatlarımızın, çocuklarımızın umutlarını yurt dışında değil, umutlarını kendi ülkelerine bağlamaları lazım. Kendi ülkelerinde gelecek aramaları lazım. Aldıkları eğitimin hakkı olan işlerine işte işlerinin olması lazım. Buna benzer pek çok talep var, pek çok istek var. Emin olun biz altı lider bir aradayız. Altı genel başkan bir aradayız. Hepimiz aynı şeyleri düşünüyoruz. Güzel bir Türkiye'yi düşünüyoruz. Güzel bir Türkiye'de bütün vatandaşlarımızın huzur içinde yaşamasını istiyoruz. Belediye başkanımız sizin için çalışıyor, emek harcıyor, geliyor Ankara'ya. İller Bankası'yla görüşüyor, daha doğrusu İlbank şimdiki adıyla onunla görüşüyor. Diğer bakanlıklarla görüşüyor. Olabildiğince sizin sorunlarınızı çözmek için çaba harcıyorum. Bana söyledi, inşallah buraya doğalgaz da gelecek. O açıdan da rahat edeceksiniz. Bütün arzum sizler bu ülkede huzur içinde yaşayın. Bütün arzum bu. Siyasette, siyasetten zaman zaman tartışmalar olur. Bunu da siz yakından izliyorsunuz. Ama bir şeyden emin olmanızı isterim. Bu kardeşinizin tek hedefi var. Güzel bir ülkede 85 milyonun huzur içinde yaşamasıdır. Tek amacım budur. Bu amaç için çalışıyorum. Eleştiriler olur, eleştiriler olur. Meydan okumalar olur. Hiçbir endişeniz olmasın. Bay Kemal hiçbir mücadeleden bir adım bile geri adım atmaz. Hiç merak etmeyin. Cesareti olanlar, yüreği olanlar karşımıza çıkarlar. Onların televizyon kanalları var, onların gazeteleri var. Ne istiyorlarsa, istiyorlarsa yalnız, istiyorlarsa bakanlarıyla, istiyorlarsa danışmanlarıyla, istiyorlarsa yandaşlarıyla hep beraber çıksınlar. Bu kardeşiniz tek yürek çıkacaktır, yürekliyiz biz. Endişeniz olmasın. Bütün bunlar, bütün bunlar bir tarafa emin olmanızı isterim. Sizin için bu ülkenin 7'den yetmişe bütün evlatları için, gençleri için, yaşları için çalışıyorum, çaba harcıyorum. Sadece ben değil, milletvekili arkadaşlarım da aynı şekilde büyük çaba Onlar da mücadele ediyorlar. Doğrudur, sebebiyle gidecek zamanımız yok. Geziyoruz. Anadolu güzel. Anadolu büyük bir coğrafya. O coğrafyada bütün vatandaşlarımıza kucaktaşmak istiyoruz. Yaşlısıyla, genciyle, kadınıyla, kızıyla, herkese ama herkese dost olmak, kardeş olmak, beraber olmak, ortak mücadele etmek, ortak bir ülke, ortak bir hedef, ortak bir ideal belirlemek için mücadele ediyoruz. Bu mücadelemiz inşallah sizlerin desteğiyle son bulacaktır seçimlerde. Tek isteğim var. Bir dakika, bir dakika tek isteğim var. Seçim geldiği zaman sakın ola ki ya boş verin sandığa gitmesek de bir şey olmaz. Bir oydan bir şey olmaz demeyeceksiniz. Hepiniz ama hepiniz sandığa gideceksiniz. Oylarınızı kullanacaksınız. Seçim sonuçlarına bakacaksınız. Sandık görevlileri görevini yapıyor mu, yapmıyor mu? Onlara da bakacaksınız. Sandık görevlisi görevini yapıyorsa il başkanımız burada. Ilçe başkanımız burada onlara da söyleyeceksiniz. Herkes görevini yapacak, sandıklara sahip çıkacak, oylara sahip çıkacak. Şöyle bir endişe yaratıyorlar. Efendim işte oy olur, seçimler olur, bunlar şunu yaparlar, bunu yaparlar, ayak koyunları yaparlar. Hiçbir oyun bize çekmez. En büyük güç millettir, haktır ve biz mutlaka iktidarı kucaklayacağız. Sizin için kucaklayacağız. Bir bir yol ayrımına geldik. Bir yol ayrımına geldik. Otoriter rejimden yanam olacağız, demokrasiden yanam olacağız. Biz demokrasiden yanayız. Demokrasiyi savunuyoruz. Herkesin düşüncesini özgürce ifade ettiği bir Türkiye istiyoruz. Yapılan her harcamanın hesabının vatandaşa verildiği bir Türkiye istiyoruz. Evlatlarımızın güzel okullara gitmesini iyi öğretmenler tarafından yetiştirilmesini istiyoruz. Bundan emin olun. Hepiniz çok sağ olun. Var olun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim. Sağ olun.